Merhaba değerli Sıla ve Halil hayranları. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yepyeni bir video paylaşacağım. Herkesin sevdiği, beğendiği Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu çiftinden yeni görüntüler geldi. Sosyal medyada muhteşem fotoğraflarını takipçilerine sunan iki muhteşem isim, herkesin beğendiği Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan yeni evlerinden yepyeni ve muhteşem bir fotoğraf paylaştı. Sıla Türkoğlu yeni ev alarak bu evi takipçileriyle paylaştı. Yeni evinden yepyeni kareler ve muhteşem paylaşımlar sunan oyuncu Sıla ve Halil ikilisinin muhteşem pozlarını, özel görüntülerini sizlere sunuyorum. Umarım değerli takipçiler diğer tüm videolarım gibi bu videomu da beğenip like edip değerli düşüncelerinizi Halil ve Sıla ikilisi hakkında neler düşündüğünüzü ve ikilinin ilişkisi hakkındaki yorumlarınızı bizlerle paylaşırsınız. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.